İyisiniz. Sağ olun, teşekkürler.
Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, sorunları yerinde tespit edip hızlı çözümler üretmek için gerçekleştirdiği saha çalışmalarına Kumbahçe'de devam etti. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci her hafta farklı mahallelerde gerçekleştirdiği ziyaretlerini Kumbahçe'de sürdürdü. Başkan yardımcıları, meclis üyeleri, ilgili birim müdürleri ve Kumbahçe Mahalle Muhtarı Zehra Bilgin'le birlikte Paşatarlası mevkiinden başladığı saha çalışmasında Kumbahçe Halk Plajı, Halikarnas İskelesi, Kumbahçe Meydanı'yla Cumhuriyet Caddesi'nden Azmakbaşı'na kadar incelemelerde bulunarak vatandaşlar ve esnafla fikir alışverişinde bulundu. Gelen talep ve önerileri dinleyen Başkan Mandalinci, ilgili konuları başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle paylaşarak taleplerin ivedilikle giderilmesi için çalışmalara başlanmasını istedi. Başkan Mandalinci, kadın ve çocuklarla ilgili belediyenin pozitif ayrımcılıkla talepleri yerine getirdiğini belirterek, çocuklardan gelen park düzenlemesi ve okullarına kale direği talebinin hemen hayata geçirilmesi için ilgili birim müdürlerine talimat verdi. Esnaflara iyi bir sezon dileğinde bulunan Başkan Mandalinci, yaz sezonunun yaklaşmasıyla saha ziyaretlerini sıklaştıracağını da sözlerine ekledi.
Söyle canım.
Bir şey diyebilir miyim?
Söyle canım.
Başkanım, bizim okulda kale yaptığımız bir yer vardı böyle büyük.
Hı.
Orayı yıktıkları için hep top kaçıyor. Oraya top kaçınca girdiğimizde de kızdıkları için.
Tamam, biz kale yapalım. Size iki tane kale getirelim. Top da getirelim, tamam.
Adamsınız başkanım.
Tolga.